Anadolu Yaz Ligi finali öncesinde iki takım kaptanıyla beraberiz. Modern Futbol Kaptanı Aytuğ ve Lui Piton Kaptanı Ege ile. Öncelikle başarılar dileyim iki takıma da.
Eyvallah.
Gerçekten büyük bir emek gösterdiniz ve bence buraya gelmeyi sonuna kadar hak ettiniz. Bunu net olarak söyleyebilirim. Sizler maç hakkında düşüncelerinizi sorayım öncelikle. Kim başlamak isterse?
Yaşça büyük abi.
Ben başlarım.
Eyvallah.
Eyvallah Ege. Yaşımızı da belli ettim. <laughs> Ya turnuva başlarken açıkçası bir final ismi belirlesek Lui Piton belirledik. Ya kendim zaten koyardım. Bir de Lui Piton'u belirlerdik. İsim değişikliğine gittiler ama daha öncesinden de zaten bir final oynamamız gereken takımdı. Yarı finalde elenmiştik. Oynayamamıştık. Sonra ikincilik falan. Kısmet bugüneymiş. Çok güzel maç olacak. Yani gerçekten çok güzel maç olacak. Bizde önce üçüncülük, dördüncülük maçının olması da güzel oldu. Neden? Çünkü elediğimiz takımları gördük. Yani ne kadar zorlu, zorlu yollardan geçtiğimizi gördük. Bugün de gerçekten çok güzel bir 50 dakika olacak. Şu anda tahmini 150 kişi falan var. Ben çok güzel bir maç izleyeceklerini düşünüyorum. Organizasyon da yerinde. Rakip takıma başarılar diliyorum. Soner abiye de organizasyon sahibi olarak teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Artık söz ayaklarda.
Eyvallah. Ege.
Aytuğ kaptanım çok doğru açıkladı aslında. Buraya gelmek için iki takım da yazın başından beri yani iş güç demeden buraya geldi, mücadele etti. Ve sonuna kadar aslında gelmeyi sonuna kadar hak etti iki takım da.
Ege, müsaadenle araya gireceğim. Bana yaz ligi başlarken 3 hafta dediler. Askerden yeni gelmiştim. <laughs> 3 hafta dediler. Tamam dedim.
Oktay kandırmış seni.
Tamam dedim. Lige girelim öyle giderim tatile dedim. 3 ay oldu. Yaz tatili bitti.
<laughs> Bitti.
Ben 6 ay askerden geldim.
Normal sezon gibi oynadık.
Daha deniz yüzü göremedim. İnşallah yarın randevu ayarladım. Aydınoğlu Spa'da indirim bekliyorum abi. Oktay'ın sözü var.
Tamam. Ben konuşurum.
Yarın saati ben sana iletirim.
Tamam, ben konuşurum.
İndirimi de ayarlarız abi.
<laughs>
İki farklı oyun sisteminin aslında çarpışması olacak bugün. Hak edenin kazanmasını diliyorum. Çok güzel bir ambiyans var. Şimdiden iki takıma da başarılar. Sadece futbolun konuşulduğu bir gün olur umarım.
İnşallah.
Ben de öyle umuyorum. İki takıma da tekrardan başarılar diliyorum. Güzel mücadele izleteceğinize eminim zaten. Tekrardan sizi tebrik ederim ve başarılar diliyorum maçta.
Eyvallah.
Sağ ol abi.
Sağ olasın.